Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Genç hastalar hormon tedavisi aldığında yaşam kalitelerini yükseltmeleri için genelde neler öneriyorsunuz?
Evet, tabii ki estrojenin azalmasına bağlı olarak bahsettiğimiz kas ağrıları, eklem ağrıları, ateş basmaları yaşam kalitesine bir miktar düşmeye neden oluyor. Bununla başa çıkmak için egzersiz çok önemli. Günlük hayatımızın bir parçası haline getirmek egzersizi çok önemli. Yine cinsel yaşamda olumsuz etkileri olabilir. Özellikle vajinal kuruluk, cinsel ilişkiye girerken ağrı hissetme, bunları konuşmaktan çekinmememiz gerekir. Mutlaka doktorumuzla, hem onkoloğumuzla hem de jinekoloğumuzla paylaşmakta yarar var. Çünkü bunların çaresi var. Çeşitli nemlendiriciler kullanılabilir, ağrı gidericiler kullanılabilir. Östrojenin azalmasına bağlı olarak görülen bu yan etkiler nedeniyle yine enfeksiyonlar, vajinal enfeksiyonlar, kuruluğa bağlı olarak vajinal enfeksiyonlar artabilir ki bu da hayatı zorlaştıran bir durum. O nedenle çabuk tedavi edilmesi daha tabii ki yaşam kalitesini artırır. O nedenle aslında ilaçların günlük hayatımıza etkisini biraz da deneyimleyerek, yaşayarak görüyoruz. Herkeste aynı etkiler olmuyor. O nedenle bir yan etki yaşadığımızda bu ilaca bağlı mıdır onu değerlendirmek lazım. Bir de kullandığımız diğer ilaçlar da çok önemli. Başka ilaçlarla etkileşimi olabilir. O yüzden kullandığımız ilaçları mutlaka doğru bir şekilde doktorumuza iletmemiz gerekir. Hangi ilaçları kullanıyoruz? Bunlar arasında etkileşim var mı? Yeni başlanan ilaçlar olabilir zaman içinde. Bu hem gençlerde hem de yaşlılarda olabilecek bir durum. O nedenle bu ilaçların da bir listesini tutmakta yarar var.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedin.